Evet. Bir iPhone lansmanına hoş geldiniz diye başlayalım küt diye. Bu iPhone'da bakalım neler göreceğiz diyordum ki zaten ilk iPhone tabii ki beklendiği gibi ortaya çıktı. Buradan durumdayız. Dur bakayım. Şuradan da bir yayını kontrol edelim. Çok güzel. Böylece yandan yandan chat'e de bakabilir olurum diyeyim ve başlayalım. Şu ana kadar ne gördük? HomePod denen Türkiye'de hiç satmayan, hatta görmüş insan <laughs> sayısının bile çok az olduğu bir ürünü. Ben de Amerika'da bir süre kullanmıştım, sonra salladım. Ondan sonra e, gördük ve tabii ki beklentiyi direkt bütün e, çakmalarda, yani bütün bu dedikodularda ne varsa aynısı çıkan bir iPhone on iki gördük. Zaten biliyoruz ki on iki varsa on iki Pro var. Pro'nun üzerine gelecek olan bir mini, bir de neydi abi? Pro Plus değil mi? Pro Max. Pro Max olacak. Pro Max eğer olur ise bugüne kadar çıkmış iPhone'ların en büyüğü olacak dedik. Bu arada MagSafe Deniz Teoman geldi abi. Deniz Teoman kim? Türk mühendis mi geldi?
In the industry now accommodates optimized for alignment
Aa, Deniz'i duyuyor musun sen?
Ama Deniz orada yaşıyor.
and efficiency.
Deniz Teoman oralıymış. Bravo lan Deniz Teoman. <laughs> Sonunda yapım aşamasına da takılan biri var. Bu arada enteresan bir şey anlatıyor Deniz Teoman ama şimdi Deniz Baba'nın sesini olduğu gibi yayına vermek istemiyorum.
Which senses magnetic field strength and can instantly react.
Neyse. Ee, bu kullandığımız mikrofondan Aga'nın sesinin geçmeyeceğini varsayarak başlayalım.
This enables iPhone to recognize provide better experience Any MagSafe hub, clear which have magnets to snap on MagSafe, and there's MagSafe Wallet.
Mahmut merhaba bu arada. Evet, arka tarafta bak abi. Magnetlerle, magnet neydi? Mıknatısla yapışanını yapmışlar. Zaten var olan kablosuz şarj özelliğini bir de bunu eklemişler.
It just snaps to the back of iPhone.
Ondan sonra bir de <laughs> hani bu bir liraya satılan firmaların falan verdiği bir iPhone'un arkasına yapışan bir şey vardı ya, birkaç tane iPhone'un arkasına yapışan o dalganın şarj aleti var.
Use magnetic sensors to identify iPhone inside. Both devices.
Ayrıca o dalganın arkasındaki kısım çıkıp saatinizi de şarj edebiliyormuş.
Also for when traveling. And these are just we
Bak bu fena değil. Hem saati hem telefonu şarj edebileceğiniz bir dalga çıkıyor.
in already working with our app and a multi
Duvara yapışan garip bir aksesuar daha var. Aynı şekilde böyle e, pantolon askısına benzeyen bir aksesuar daha var.
wait,
MagSafe teknolojisi.
creating a robust and ever-expanding
Eskiden bizim MacBook'larımızda da MagSafe teknolojisi olurdu. Hatta abi sen hatırlarsın, hani vardı ya böyle çarpınca bütün bilgisayarı dökmezdin.
I'm
O Aynen, dur bakalım.
to tell you more.
Aynen Murat'ın bilgisayarda da vardı. Şimdi lansmanda damda biri var. Damdaki kim? Loop'un damına biri konmuş. Tombik bir teyze konmuş. Lisa Jackson. Lisa Jackson dama çıktığına göre belki şu anda Tim Cook'u tehdit ediyordur. <laughs> Atarım ulan kendimi bu aletin içine fiş koymazsanız diye ama teyze damda niye var? Çünkü orada solar paneller var malum. Büyük ihtimalle çevrecilik dalgasına biz bu içinden kabloyu ya da şarj kısmı, şarj bloğunu çıkardığı anlatacaklar diye düşünüyorum. E, teyze anlatıyor, çok güzel röfleli saçları var. Röfle değil, neydi? Perma. Permalı saçlarıyla teyze anlatıyor bakalım bir şeyler.
Use charge all the way
Ne anlatıyor?
Evet, çok güzel. Çevre şahane, çevre güzel.
one hundred percent carbon neutral.
O bina büyük ihtimalle yüzde yüz olarak bütün elektriğini kendi üretip kendi yiyecekmiş.
Builds on our past progress
Aynı zamanda ekranda arsenik içermeyen şeyler varmış. İşte yüzde doksan dokuzu bir kısmının, e, geri dönüşümlü materyalden üretilmiş. E, rare earth bir dünya elementleri gibi bir laf var. Bildiğin mıknatıs yani.
manufacturing partners to renewable energy.
Mıknatısı bile <laughs> Allah'ın cezası pazarlamacılar üstüne böyle Rare Earth Elements şeklinde bir isim çakmışlar. Ondan sonra o diyor ki dışarıda seventeen million kablosuz kulaklıkla itelediğimiz için artık bu kutuya koymayalım bunu muhabbeti çekiyorlar. Ayrıca dışarıda da iki milyar tane güç. O yüzden çıkaracağız muhabbeti geliyor.
Items from the iPhone box.
We removed these items from the iPhone box dedi abi.
The mining and use
Abi kulaklık da gitti.
smaller, lighter iPhone box.
Aa, interneti kurmadım ya. Aa, senin dandik internetteyiz ya hoca. O yüzden patladı yayın. Neyse o zaman iPhone'cular yayında mıyız? Biri ses versin. Evimizin internetinde upload sınırı <laughs> bir megabit bölü saniye olduğu için.
Metric tons of carbon per year.
Aman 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 ne güzel. Evet, çevreci teyze anlatıyor. Neyse. Hadi bakalım artık şu daha değişik telefonlara geç teyzem.
Making this impact even bigger for our
Evet, sen de az yeseydin çevreye etkisi de azalırdı ama bir de öyle bir şey var yani.
Eh.
Baksana abi.
Madem çevresi diyorsun.
Ha yani madem çevrecisin biz bile bir noktadan sonra farkına vardık. Az yemeye başladık. Yayın şu noktada kesilmiş abi. Galiba gitti yayın.
Oo.
Aa, varmış lan yayın. Senin iPhone'a aman senin internete bok attık kusura bakma ama kesiliyor hafif hafif. Bunlar var ya diyor artık kutuda yok.
Kim abi onlar?
İşte kablo.
Kabloyu vermiyor mu?
Kablo var, kablo var. Şey şarj girişi ve e, kulaklık.
Ha.
Senin sevdiğin kulaklık vardı ya babandan arakladığın.
Evet.
İşte artık o çıkmayacak kutulardan. yüz kırk lira mıydı?
Allah Allah.
Sen bakmıştın lan.
yüz yetmiş dokuz.
Heh, yüz yetmiş dokuzu verip alacaksın. Abi bond çantasından bir şey çıkardı Çinli teyze. Dur lan buradan telif yemeyelim. Abi çantayı açtı, içinden başka çanta çıktı.
Matruşka gibi bir şey var abi.
Matruşka görüyorsun, Rus pazarına da hizmet ediyorlar.
Tabii.
İçinden de bayağı eski iPhone çıktı abi. iPhone on iki, düz on iki mini.
iPhone kaç bu? Mini.
Aa, hani içine aman çok çok ucuz hareketler. Şu mute'u açamadım ha. Evet, aynısı.
Şey aynı abi.
yüz yirmi, yüz yirmi hertz mi dedi o?
Bakalım.
yüz yirmi hertz mevzusu önemli abi. Evet, yüz yirmi inç güzel. yüz yirmi hertzlik. Evet, tamam aynısı var. Peki nesi eksik? A on dört çipi mi yok? Bekliyoruz şu anda Apple'ın yumurtlamasını. Abi Enk gene geldi, gene geldi.
Aa,
Onu yapıyorum.
Screen and compact size, we think this will be an incredibly popular iPhone.
Evet. En ince ve en hafif iPhone'muş bu iPhone on iki mini.
Everything on iPhone twelve and iPhone latest five G, the fastest chip with A fourteen Bionic,
üç, dört, beş tane kutunun içinden çıktıydı. beş dört altı bir diyor abi bak.
O L E D,
iPhone mini de mi iki size'da gelecek? O, hayır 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 pardon.
even better water resistance.
Tamam tamam anladım hikayeyi. Küçük bir tane telefon olsun koyayım diyenler için neler tanıtıldı anlatalım hemen.
iPhone twelve.
Bir tane HomePod diye yüz dolara bir dalga satıyorlar. Var olan HomePod'un. Bir tane de iPhone on ikinin düzü tanıtıldı. A on dört çipi dışında böyle bir de arkasına yapışan magnetik dışında bir şey yok. Şimdi ise iPhone on iki mini tanıtıldı. iPhone on iki mini'nin de olayı en ince, en hafif falan filan olmuş. yirmi hertz refresh rate gibi bir şey gördüm orada. Öyleyse süper. Ee, başka ne gördük abi?
dört nokta yedi abi bizim eski S E'ye mi tekabül ediyor?
Evet, böyle yavru iPhone yaptı. Ultra wide'ı da koymuş lan yavru iPhone'a. O da iyi. Te, adam banyoda banyoda Titanic batırıyor.
Banyoda kullanabiliyormuşuz abi.
Dur dur oynar o Titanic'le.
Oo tamam abi.
Banyoda neyse. on dört Bionic. E aynı çip. Ne anladım oğlum ben bundan? Çip de aynı. Sadece kasayı mı küçülttü? O zaman fiyat gene boru.
Hani bu cebe girmiyor insanlarına mı hitap etsin diye.
Ha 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 ha. Evet evet. MagSafe de var. Artık artık o MagSafe'lerini unutanları falan her yerde görürüz. Saati de öyle vurdu. Arkaya takılan kartlık da çok komik abi ya. Yani hatırlar mısın? Bedavaya verirlerdi. Dur lan müzikten patlamayalım gene. Hop keseyim şunu. Su geçirmiyormuş. Tamam, diğerleri de geçirmiyordu. Enteresan bir durum yok. Devam ediyoruz. K'yi de koydu. Abi iPhone ama zencinin elinde küçük kaldı abi.
Bayağı çok küçük oldu abi. Shaquille O'Neal kullanıyormuş gibi oldu yani.
Evet, Shaquille O'Neal normal adam yani, gerçi o çocuğun da boyunu bilmiyoruz ama yani esmer <laughs> çocuğun elinde zenci diyebiliyoruz değil mi abi? Türkçe bir şey yok ya. Ha.
Tabii canım.
Zencinin elinde çok acayip kaldı yani. Yayındakilerden de bu tarz Afrika altı yüz yedi yüz dolara e iyi.
Bak altı yüz doksan dokuz dolar abi. Evet abi.
Çok, o yüzden fiyattan çok kırmamışlar. İçerikten de bir şeyi çok saklamamışlar. E iyi.
Abi işte şimdi asıl soru şu. Aynı dizaynda kalkıp da iPhone on iki Pro ve Pro Max mı çıkacak?
E,
Yoksa dizayn biraz daha o notch şu falan filan değişecek mi?
işte evet, o delik delik incelecek diyorlar abi. En üstteki o notch noktası incelecek diyorlar biraz da.
Ama yine o keskin dizayn A şeydeki e, dört dizaynı yine kalacak yani diyorsun.
Aynen öyle. Evet evet. Aynen. Cheyenne Tim'e gittik gene. Tim de bize halkaların içinden cevap veriyor. Dükkan güzelmiş. Başka ne oluyor? Orada gece oluyor, gündüz oluyor. Gündüz feneri gibi de bir şey dikmişler içine. Aa, sahneye geldik. Anlat Tim.
And iPhone twelve mini are absolutely amazing.
Evet evet.
They are the start of a new era for iPhone.
Anlat bakalım böyle bir sürü gereksiz.
We want to take it even further with our Pro line of iPhones, and here they are.
Hah. Proline dedi.
Hadi bakalım açıyoruz.
Hadi bakalım gösteriyor. Açıyor kutuyu Tim Aga. Haydi Tim Aga.
Sinema.
Bizim de ışık gitti.
Design aynı.
Bizim ışık gitti bu arada eş zamanlı.
Evet abi.
Dramatik bir etki oldu ha.
Kaç kamera var?
Bir, iki... Ah göstermedi.
Göstermem diyor.
Abi şu dizayna da yeni dediler ya gülersin.
üç. üç abi.
üç kamera var evet. LiDAR küçük bir delik olarak var mı yok mu? Şu anda ben abi kamera sensörünün ebadını merak ediyorum bu arada. Kamera sensör ebadı çok kritik yani. Eğer aynı sensörse bir...
Yalnız abi dış çerçeveler çok parlak olmuş be.
Evet.
Yani inşallah bu default değildir. Bunu değiştirebilir mi?
Ya biraz tabii orada ışıkları kasti de oynuyorlar. Hani o tarz bir şekilde görüntü elde etmek için. iPhone on iki Pro. Anlat.
This is iPhone twelve Pro. I'm going to hand it over to Joz to tell you all about it.
Anlat. Haydi bu kim lan? Abi Asyalı çıktı. Hintli çıktı.
Hintli çıkmadı. Hintli çıktı mı?
Hintli çıkmadı mı? Dur bakın bu nereli?
Şimdi Hintli olabilir.
Oo, Jozwiak.
Want the absolute most from their iPhone.
Şimdi bir de Polonyalı geldi.
Aynen.
Takes our new design even further.
Design deme. New design diyor. Utanmıyor lan, iPhone dörttekinin aynısını bastık.
This includes a durable and beautiful surgical grade stainless steel finish and precision milled black glass.
Abi bak anlatıyor ya. Ameliyat çeliği koyduk da onu koyduk da bunu koyduk da.
They come in four finishes, including elegant sleek, a rich deep graphite, a stunning gold, and an
Oğlum aynısı lan. Gördük lan ben bunu. dört S var benim evde. Hiçbir şey kullanılmayanlar çekmecesinde duran.
iki bin on muydu?
all-new Pacific.
Ha, ha öyle bir şey evet.
iki bin on iki öyle değil mi?
They're engineered with an advanced P V D process that provides spectacular light.
Şuraya parmak okuyacak mı aga o köşeye?
And our new gold uses a high-power magnetron coating process that
Evet.
Abi gold
gives
Yeni altın yapmış.
zaten.
stainless steel a stunning bright gold finish.
Güzel.
The Pro models also feature our incredibly durable ceramic shield. And these models have best-in-class water and dust resistance with an I P sixty-eight rating, so they can withstand submersion at up to six meters for thirty minutes.
Şu Ceramic Shield da geliyor. Tamam. Tamam. altı metreye indi. Bu arada su geçirmemesi. Ya da çıktı artık onu.
The Pro design is which provide easy and secure attachment and high-power charging.
İndi, çıktı. Biliyorum diyor. Tamam. MagSafe'e de girecek bir tane. Bu arada eski case'lerini de içine ettiler ha bu arada.
iPhone twelve Pro features our industry-leading Super Retina X D R displays.
Ne yapacağız abi eski case'leri?
Her şey değişti.
Onlar önceden söylemişlerdir ama MagSafe dedikodusunun çıkma sebebi de olabilir.
five point eight inch to a much larger six point one inch display.
Aa, ha Max gelmedi. Tamam.
Aynen. altı nokta birden başlıyoruz.
Oha beş oldu lan.
Six point five inch to a more expansive six point seven inch display.
Mini. Düzü. Pro'da. Aa, Pro'yu da açıkladı.
İşte altı nokta yedi işte.
We were able to grow these displays but keep the form factors nearly identical.
Pro Max. İyi.
Düzü altı nokta bir,
So for
Pro
Max'ı
parking lot
Max'ı altı nokta yedi oldu.
altı nokta yedi.
this is the largest display ever in an iPhone, with the highest resolution, reaching nearly three and a half million pixels.
Ha bin iki yüz nitmiş abi. yüz yirmi hertz gelmemiş. Tamam, ben onu görmüşüm orada. Patladık. Burada kimse var mı?
H D R video comes to life. Stream over five G will look
Pro'nun ekranıyla aynı gibi be abi.
Ya abi zaten çok uçurabileceklerim.
iki milyona bir değil miydi ratio onda da?
Bakmak lazım.
level performance.
Pro performans, perform. Abi kameraya gel ya bak.
Computations catch up with we remain generations ahead.
Bana kamera ve batarya anlat sonra kapat git. Bak orada bir delik daha var ha. O LiDAR mı acaba?
Go beyond the C P U and G P U, together with our
Gördün mü? Orada bir delik daha var.
Göremedim abi, yok.
image signal processor, or I S P, enable powerful photography experiences that seemingly are not traditional cameras.
altı core, dört core, tamam. Bildiğimiz hikayeler. Ne olur gene laboratuvara gidip de teyzenin birini anlattırmayalım. Ne olur dayı.
For example, uses machine learning on the Neural Engine for
Image Signal Processor vardı lan apayrı yalnız, farkında mısın? Abi işte fotoğraf, dur dur.
O kamerayla ilgili bir şey
processing of photos with unprecedented Detail, texture, and minimal noise.
Abi bu güzel oldu işte.
To accomplish this, Deep Fusion uses all the computing of the A fourteen.
Güzel. Ekstra. Deep Fusion'ı zaten kullanıyorduk. Güzel.
Our camera sensor captures multiple images and processes them through the I S The C P U computes the alignment of the frames.
Güzel. Tamam. H D R'ı anlatma ama. Evet.
The G P U pre-processes the images before running them through the neural engine.
Çok güzel. Daha bir de Neural Engine'den de geçiriyoruz diyor.
And then there's additional post-processing done in the G P U.
Hadi bakalım.
With A fourteen Bionic, we were able to bring Deep Fusion to all four cameras of iPhone twelve Pro, including the front-facing TrueDepth camera.
Bu fotoğraftı tabii. Videoya ne getirecek acaba? Çok güzel. Geniş açıda da Deep Fusion olacak. Abi çok güzel oldu. Çünkü geniş açı kameranın kalitesi kötüydü biliyor musun? Diğerlerine göre.
We combine state-of-the-art camera hardware with this amazing compute power to create a pro
Çok iyi bu. Cinema hardware mi dedi abi?
On all
camera system
State of
four cameras.
that is unlike any other device.
the art cinema hardware mi dedi abi?
Diyor.
Sinema mı dedi o?
iPhone twelve Pro features our amazing ultra-wide camera with one hundred twenty degree field of view, and our new wide camera with faster f one point six aperture and seven element lens obtains twenty-seven percent more light.
Tamam, ultra wide. Evet işte ben bunu seviyorum ve buna işte o öbürünün gelmesi de güzel. Tamam, wide zaten tanıdığımız lens. Optik imaj stabilizasyonu da var. Çok güzel. yüzde yirmi yedi daha da arttırdık düşük ışık performansını diyor.
iPhone twelve Pro also features a fifty millimeter telephoto camera for stunning portraits.
Aha işte onların iPhone'undan yapıyoruz. Düşük ışık performansı ortada.
So iPhone twelve Pro delivers high-quality optical images at three different focal lengths with four x optical zoom range.
Tamam. elli iki güzel. Şimdi şu abi portre moduna ne yaptılar acaba?
The larger size of iPhone twelve Pro Max provided us with an opportunity to do even more with our Pro Camera system.
Bir de ön, ön kamera ne oldu? Evet.
And here's Andrew to tell you all about it.
Deme. LiDAR. LiDAR'ı kullanacağız deme. Abi LiDAR'ı kullanarak video çıkarsa aldım gitti.
Hayır, ben, ben şeyi merak ediyorum yalnız. Pro'nun Max'ı Pro'ya göre kamera açısından bir artısı var gibi laf etti sanki.
Aynen aynen aynen. Ben o zaman orayı kaçırdım konuşurken. Bu ne abi? F P V ile geziyoruz, tamam. Hadi bunu gösterecektin ama bize.
To create our best camera ever.
En iyi kamera normal.
We have a brand new telephoto camera with a sixty-five millimeter focal length.
Ya ama aynısını söylüyorsun abi. Telefoto kameran olduğunu biliyoruz.
Moving from a fifty-two millimeter focal length to a sixty-five millimeter allows for longer framing in the classic portrait style.
Oo, altmış beş tamam. Tamam.
With the new telephoto, you can now optically zoom in two and a half times for even closer shots or tighter crops, which means improving to a five x optical zoom range from the ultra-wide thirty millimeter to the telephoto's sixty-five millimeter.
Tamam. Güzel. Optik olması güzel.
iPhone twelve Pro Max features an all-new massive wide camera with an f one point six aperture, a new sensor, and new system for optical image stabilization, or O I S.
Peki bunu abi kullanarak portre moduna bir ekstra bir şey koyacak mı dersin? Geniş açıda bu bildiğimiz standardı yani. Diğeri zoom'du. yüzde yüz focus pixels.
Let me first tell you about the new sensor. It's forty-seven percent larger with one point seven micron pixels, our largest yet.
Ama iyi. Abi işte büyük sensör geldi.
Larger pixels plus a faster aperture gives iPhone twelve Pro Max an incredible eighty-seven percent improvement in low light, which is our biggest leap in light
Büyük sensör geldi. Benim param gitti demek bu. Evet. Evet. Büyük sensör geldi Pro Max'ta.
yüzde seksen yedi neye göre ama?
Abi bir de o...
stabilization, and adopts a high-end S L R approach called Sensor Shift.
Tamam, image stabilization zaten hiç kötü değildi. Bunu geçelim. Sensor shift.
Sensor Shift applies stabilization to The sensor instead of the heavier lens to precisely control motion, X and Y, while maintaining
Abi Sony'de olan teknolojiyi getirdi herifler. Ama Optical Image Stabilization da buna benziyordu da lensteydi. Sensör de oynuyor.
handle low and high-frequency disturbances like hand movement or vibrations in a car.
Abi benim Sony kome- kamerada yok o.
In addition, O I S all of our cameras this year can now be times more than last year.
Evet. Apple fanboyluğumuz devam ediyor gibi duruyor şu anda. Abi çok da güzel. Micro Adjustments, evet, çok güzel.
Along with motion processing advancements, we get stabilized exposure times of up to two seconds in low light for handheld shots.
Sensor Shift de gelmiş. Hoppala! Yani gece performansını, gece fotoğraf performansını arttırmak için şimdi uzu, pozlama yaparken abi çok uzun süre açık bırakıyorsun Aa, bu diyaframı.
Google and increase in light gathering. This sensor shift system is unique to Apple and helps people capture everyday situations that are truly cinematic.
Diyaframı açık bırakmanın pro- çektiğim fotoğraf. Şimdi herif diyor ki o stabilizasyonla birlikte iki saniyeye kadar elde tutarken e, diyaframı açık bırakabileceksiniz.
Now here's iPhone to tell you more about another feature we created for
Gece performansında da Google Pixel'i falan, şu anda en iyisi Pixel.
These are amazing cameras for pros, and we want to give our pros even more control over the images they capture.
Onu da öpmüş gibi duruyor. Evet. Tamam.
Many pros love to capture in RAW, but they're missing the benefits of sophisticated image fusion.
O RAW çekecek. Yani şey, ham data çekecek.
So we want to show a new feature that combines the control of RAW with the power of our computational photography, and that's Apple
RAW çekecek. iPhone RAW çekecek. on iki geldi. on iki geldi. on iki Pro'yu konuşuyoruz. Apple Pro I D. Gitti benim para.
This will be an incredible feature for pros and will be available in the iPhone
Peki bir dakika, bunu bir software'dan mı ayarlayacağız ya?
Abi RAW çekim diye bir şey var.
Camera app on iPhone twelve Pro and twelve Pro Max later this year.
Bir e, fotoğrafta JPEG bilmem ne
Tamam.
It combines many of the benefits of our multi-frame image
formatları var. Bir de RAW formatı var. Sonradan hangi alanları, hangi renkleri
Tamam.
processing and computational
daha iyi verebileceğini ayarladın.
Profesyoneller için yani.
photography, like Deep Fusion and Smart H D R, and combines them with the depth and flexibility of a RAW.
Profesyoneller için ve Apple. Evet. Vurdu, gol oldu şu anda. Allah kahretsin.
In order to achieve this, we constructed a new pipeline that takes components of processing using our C P U, G P U, I S P, and neural engine, and combines them into a new slice and changes the depth sensor without any shutter delay.
Apple'ı gömeriz dedim ama kameraya fazla hayran kaldım abi. Fakat bunlar fotoğraf. Bir de videocuları da gör be. Haydi aslanım, videocuları gör. Direkt alacaksan on iki Pro Max al, ben de onu alacağım gibi duruyor.
And we do this for all four cameras, dynamically adapting for various scenes while maintaining intuitive camera experience.
Aa, genişte de var. Genişte de var. dört kameraya da. E, on birde çünkü ge-, geniş açı kameraya üvey evlat muamelesi yapmışlardı.
Things like sharpening, white balance, and tone mapping become instructions rather than being baked into the photo, delivering full creative control over color,
Abi kamera çok ileri git.
Bunu o zaman foto programında seçiyorsun yani. RAW çekeceğim diyorsun, RAW çekiyorsun.
Evet, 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 evet. RAW
Photoshop Apple
Ha.
çekeceğim diyorsun. RAW çekeceksin.
Pro RAW.
Peki abi.
Ve RAW hani gerçekten fotoğraf severler arasında çok kullanılır.
Taking full advantage of Deep Fusion to capture a wide range of depth and shadow
Hatta böyle tişörtler falan yapılır. I shoot RAW falan diye.
Hmm.
Yani JPEG çekmiyorum ben diye.
Because all the data is contained in Apple Pro RAW, this image can be processed in various ways while retaining the crisp, beautifully rendered detail.
JPEG ya da artık nasıl söyleniyorsa o. Abi al işte. Bak e, karanlık alanlardan nasıl bir anda ışık çıkarttı görüyor musun?
You can edit Apple Pro RAW directly in our Photos app and other professional photo editing apps.
O RAW çekimin avantajı. Gerçi normalde de biraz çıkıyordu ama RAW çok başarılı.
We're also creating an A P I for third-party apps to capture images in Apple Pro RAW.
Ayrıca başka firmaların uygulamalarına da RAW desteği verecek.
This is really the best of both worlds, the flexibility of RAW and the power of Apple's computational photography.
Onlarla da çekip fo-, editleyebileceksin, kurgulayabileceksin. Allah kahretsin. İlk telefonlarda yani dalga geçmeyi hak etmişlerdi de şu anda abi bir kere sensör
And now, back to John.
iPhone twelve Pro allows you to take absolutely Stunning photos.
büyüdü. Tamam, çok güzel.
Even at dusk, you can see the incredible color and texture in the shadows.
Abi ilkten teyze kayaların üstü falan diye dalga geçtiydik ama çeşidi bu.
Using this ultra-wide shot using Fusion, you can even see the detail of her dress in this low light setting.
Orada da bu dest... Abi ge- Tabii televizyonu biraz uzaktan seyrettiğimiz için daha da güzel gözüküyor ama ben bunu e, tamam.
In this classic black and white, you can feel the sun glistening on the in the night sky. Now let's talk about Pro Video.
Yes! Abi bunda susarım.
Year after year, iPhone provides the highest quality video on a smartphone.
Hadi Pro Video. Ses.
Pros use iPhone to shoot T V shows, news reports, and even movies.
Ha. Ya artık T V show. Ha şeyde canlı yayınları falan yapıyorlardı.
This has never been more important as our homes have become our studios.
Tamam tamam yapmıyor değillerdi ama arka kamerayı kullanıyorlardı. Evet.
In fact, for many T V productions from American Idol to Mythic Quest, the show has been able to go on because of iPhone.
Evet. Doğru. Ya tamam artık abartma.
This year, we're taking Pro Video further, much further.
Evet. Na Vardı H D R abi.
For the first time, we're bringing H D R video recording to iPhone.
Nasıl yoktu? Vardı abi H D R.
You can now record in ten bit high dynamic range.
Pardon? ten bit H D R recording.
This means we can capture over seven hundred million colors.
Abi sekiz bitti normalde de ben ona e,
That's sixty times more colors than
Hmm.
altmış kat daha fazla renk yakalayabiliyorsun demek.
before, while you capture the live preview of your H D R content on the Super Retina X D R display.
E, on bit H D R. E, abi şu an böyle buradan
And we're also doing something that no other device in the world can do.
Bakıyor diyorsun.
salyalarım aktı. Evet. First camera to record Dolby Vision H D R.
iPhone twelve Pro is the first camera to record in Dolby Vision H D R.
Bu çok bildiğim bir format değil. Umarım ki kullanımlı bir şeydir.
To accomplish this, generating a histogram, allowing iPhone to grade each frame in Dolby Vision live while you're recording.
Abi inanılmaz bir... Abi.
And we can do this at four K resolution and sixty frames per second.
Abi. Oha.
This is enabled by our Apple custom sensor and the incredible power of the A fourteen, which does the intense processing of these image algorithms in real time.
Oha.
Prior to today, you needed a Pro Studio Lab and special equipment to edit your original Dolby Vision footage.
Abi. Geçmiş olsun kamerası. Abi bir de...
First device to edit in Dolby Vision right from the Photos app.
Aa, o yüksek formatta çektiğini aletin içi, tabii tıkladıktan sonra epey bir loading süresi oldu.
You can even apply filters. iPhone recording in Dolby Vision Junior Emmanuel Chief Lubetsky made a film to showcase iPhone twelve Pro with Dolby Vision, and I'd like to show it to you now.
Yine başarılı. Ya siktir et bana film seyrettirme artık ya. Tamam, orada bir numara yok. Filmin de malum sesi vardır diye düşünüyoruz tabii.
Hı hı.
O yüzden ben sesi kapattım ama e,
Peki abi çok hızlı söyleyelim. Yani sekiz bit ile on bit arasındaki fark nedir bu kadar?
abi e, renk renk uzayında sekiz bitte şimdi bütün gö- insan gözünde trichromatic vision deniyor. Yani üç renk görüyoruz biz.
Hı hı hı.
Red, green, blue, işte İngilizcelerini biliyorsun zaten, Türkçelerini. E, sekiz bitlik data kaydederken bunlardan e, üçten birini, tamam mı?
Tamam. Hı
Pardon. sekiz kere üçü çarpıyorsun.
hı.
Bunda on kere üçü çarpıyorsun.
Hı.
Böyle bir fark oluyor. Daha farklı bir şey bu üstelik.
Bak o altmış milyon renk oradan geliyor diye.
Farkı oradan geliyor, evet.
Anladım. Okey.
Çünkü e, iki kere daha çarpıyorsun. Bir kombinasyon hesabı da olabilir ama özetle bu sekiz bit ve on bit arasındaki farka ben de takıldım. Hatta bugün seninle baktığımız ilk kamera vardı ya.
Hı hı.
Onlardan bir tanesi sadece sekiz bitte kalıyor, diğeri on bite de çıkabiliyordu.
Hı hı.
Ulan az kalsın bunun için, neyse şimdi markasını ifşa etmek istemediğim bir kamerayı satın alacaktım. Her türlü telefon abi bu noktadan sonra. Ne diyor başka?
Pro video workflow right from your pocket.
Hadi bismillah.
And with five G, sharing your videos from In the field has never been faster.
Tamam. Abi kurgulaması ile ilgili bir şey söyledi sanıyorum.
But we have another exciting capability we're bringing to our new Pro iPhones.
Biz onu kaçırdık. Neyse.
Here's Francesca to tell you more.
Hadi bakalım Francesca, anlat. Müzik gene. Francesca, aa güzel döndürdüler.
Aynen.
Güzel döndürdüler. Geçiş çok...
We've pushed the
Ay.
Ya kullanacaklarsa şu an gider yani yayını falan kapatırım.
industry with a LiDAR scanner. LiDAR stands for Light Detection and Ranging, and it measures how long it takes light to reach an object and reflect back.
Fo- fotoğrafta kullanamıyorduk ama az noktası var demiştiniz bak abla.
We've adopted this technology for iPhone, and with the machine learning and depth frameworks of i O S fourteen, iPhone understands the world around you and builds a precise depth map of the scene.
Evet. Tamam. Videoda kullanacağız de. Portrede kullanacağız de. Portreden hala bahsetmedi.
It enables object and room scan, photo and video effects, and precise placement of A R objects.
Portreden hala bahsetmedi. Bu önemli değil. Geç bunu. Yani tamam. Bunları da gördük. Normal şu anda var olanla gördük.
LiDAR gives iPhone twelve Pro a powerful device, delivering instant A R and unlocking endless opportunities in apps.
Tamam. Tamam ya bu gör gör geç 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 gördük. Hatta evet.
The LiDAR scanner also takes our Pro camera system to a whole new level.
Abi işte LiDAR'ı kamerada kullanıyorlar.
With LiDAR's ability to see in the dark, we use it for autofocus in low-light scenes, improving accuracy of focus and reducing capture time.
Tamam, otofokus zaten iyiydi. Onu geç. Otofokus dışında tamam, onu da geç. Otofokus dışında.
Instead of hunting for focus, the LiDAR scanner can identify the subject, focus, and capture right away.
Tamam, tamam. Faster autofocus. Zaten otofokusta bir problemimiz yok iPhone'da anlamlı biçimde.
This works in photos and videos.
Ge- Tamam, otofokus dışında.
In fact, with LiDAR, we can improve focus time in low-light scenes by up to six times,
Abi portre modunu bu abla anlatırsa
Hı hı.
so your subject is clearly in focus without missing the moment.
e, ben bu mikrofonu fırlatabilirim, öyle söyleyeyim sana.
LiDAR also improves depth in low light for night mode, enabling stunning night mode portrait shots like this one.
Ya low, tamam, night mode'da kullanıyorsun. Tamam, bunlar da yapılır. Bunlara da inandık. Geç. Önemi yok.
Look at the incredible detail in the face, the realistic color throughout the scene,
Po- portrede kullanıyor değil mi abi? Portre modunda
Portre.
and the blooming bokeh in the lights in the background.
modunda kullanıyor işte. Oldu galiba.
And that's the new LiDAR scanner on iPhone twelve Pro.
Bunu bunu videoda yapmıyor ama. Tamam.
Now, back to Joz.
Videoda yapmıyor.
Bir sonraki iPhone'da bunu gösterecek
Evet.
As you can see, iPhone twelve Pro is loaded with
herhalde.
Videoda yapmıyor.
incredible innovation.
Okey. Fotoğrafta bir tık düşük ışık night modunu kullanırken yaparız diyor bir şey.
And when you combine these advanced capabilities with five G, they will enable you to do so much more on the go.
Ama onun dışında videoda, yani benim böyle hayalini kurduğum kısmı yapmıyor.
And five G is gonna unlock even more opportunities for our developers.
Normal. Çünkü bunu önceden de biliyorduk.
I'd like to show you a couple of examples.
Videoda daha fazla nokta bilgisi almamız gerekiyordu.
On-call physicians often need to review complex medical scans anywhere, anytime.
LiDAR'ın nokta bilgisi sınırlıydı. Tamam. Bundan sonra
OsiriX H D app and five G enables them to download very large images with lightning speed.
kapatamadım. Tamam, çok güzel. beş G ile çok daha fazla data alıyorsun. Tamam, anladık kardeşim. A R'la da kullanıyorsun. Çok güzel. Çok başarılı.
The ability to download a full diagnostic scan in a matter of seconds versus minutes can make the difference between life and death for a stroke victim.
Geç. Geç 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 geç. Fotoğraf makinesi anlatmıyorlar abi.
Enterprises will be able to use five G to both high reliability and low latency apps, like JigSpace, which accelerates setup of complex workspaces.
Sensörü ve kameranın yeni yeteneklerini anlatıyorlar. Ama
To set up a medical device production facility, Medtronic would normally create a six hardware layout of the space, taking weeks at a time and costing tens of thousands of dollars.
e Tamam, çok özel kullanım alanlarından bahsediyorlar ve tabii ki zamanın ruhunda işte hani tıbbi işler olduğu için de tıbbi örnekleri kullanıyorlar.
And now with five G and the new LiDAR scanner, iPhone twelve Pro enables teams to immediately map the environment and collaborate with their colleagues to instantly place simulated equipment adapt it to the room layout, and process to transform projects from to hours, reducing costs by more than ninety percent.
Çok güzel. Evet. Ne olacak orayı mapledik? Yani bu, bu Ikea'yla zaten bunu yapıyorlardı. Yani biraz tıbbın da balını yemek için yaptıkları bir hareket. Benim de çıldırdı. Şu şeyi kapatalım.
We really pushed the limits with iPhone twelve Pro and iPhone twelve Pro Max, with stunning new designs and
Evet. Ne yaptınız? Yeni dizayn değil, eski dizayn.
they're packed with our most innovative technologies, like A fourteen Bionic chip, LiDAR scanning, an incredible pro camera system powered by computational photography.
Evet, yeni şeyler var. Ee, videoda ya işte abi şu LiDAR'ı videoda da kullanabileydik çok iyiydi. Yani gündüz tarafına büyük bir etkisi olmayacak.
A singular new design, a re-engineered chip,
Ee, çok da anlamlı değil o yüzden. Yani
Bir de zaten LiDAR sadece arka kameralarda olan bir şey değil mi? Ön tarafta bir LiDAR yok yani.
yok, yok, yok.
Önde portre kullanayım ve LiDAR yok öyle.
Önde zaten gece modu da olmayabilir. Bak dikkat.
is tougher than any smartphone glass.
Apple arkaya yüklenmiş. Ne anlatıyor bu?
The tighter borders allow for even larger Super Retina
Tamam. Abi tighter borders şeyi küçültmüşler ya azıcık. Onu nasıl oturttu lan oraya?
five G is set to change the world with radically faster speeds.
Neyse çok hızlı, tamam geç.
The hardware and software have been optimized for the best five G.
Tamam. Neyse yani e, bu yayında çıldırma ihtimalim vardı abi. LiDAR eğer videoda da iş yapsaydı.
Ama yine ön tarafta
O zaman benim şuradaki at kafası kadar lensi
Powers the smartphone.
Aha.
satardım yani.
Aynen.
E, gerek olmazdı.
The new and improved Pro camera system makes the twelve Pro the photographer's iPhone.
Tamam. E, büyük e, sensör ebadı benim de hoşuma giden bir şey.
The larger iPhone twelve Pro Max takes these innovations even
Tabii benim şu andaki benim fotoğraf makinemde olan sensörüm beşte biri bile değil yani.
Its bigger sensor dramatically increases the detail captured and helps improve overall performance by eighty-seven.
Hani. Öyle büyük de e, yazılımla yaptıkları avantajlar üzerinden biraz parça toplamakla birlikte fiyatlar aşağı yukarı aynı olacaktır abi.
Bu arada fiyatları açıkladılar mı?
Daha açıklamadılar ama Amerika fiyatını dahi açıklamadı.
Hı. Hı.
Abi büyük açarlar mı diyorsun lan? Doğru, bir de işin fiyat boyutu var. Ya şimdi e, abi politik konuşmuyoruz ya kanalda.
İnanılmaz bir kamera teknolojisi var abi senin söylediğine göre.
O yüzden bir şey demeyeceğim ama hani ben diyordum ya sana bir bana bir kardeşimi almam <laughs> gerekiyor.
Evet. Evet.
Alınca bunu işte bir bana bir de e, adı da benim adımın ilk harfiyle başlayan kardeşime de bir tane almam gerekiyor. O yüzden tabii fiyat kritik. Doğru söylüyorsun. Büyük gaza geldik de <laughs> biraz gerçekleri konuşalım. Abi o, o az önce F P V drone'a mı takmıştı onu? Atlar geçti üstünden iPhone'un.
Aynen.
Atlara zoom yaptı. Dolby Vision tek Dolby Vision'ı ama videoda kullanırken videoyu cropladı. Okey, güzel, tamam. Video kurgusu yaptı. Daha büyük ekran benim de hoşuma gitti de ön, ön, önüne arkadaki MagSafe. O MagSafe'in var ya, kim bilir ne paraya satar orijinallerini. Deridir abi.
Bu arada şey enteresan abi, dedin ya headphones gelmiyor diye.
Evet, kutudan çıkmayacak.
Çok enteresan ya.
Gürültüye gitti diyorsun, doğru.
Gitti.
Abi şimdi kamerada beni beni çok cezbettiler. Bir noktada kırdılar ama on üç Pro mu diyoruz abi o zaman?
Keeping the price the same as today, with iPhone twelve Pro starting at nine ninety-nine.
Bir kritik bir soru sorayım. Şarj aleti çıkıyor mu içinde?
And we're doubling the starting Max
Abi şarj kablosu çıkıyor.
Ha, sadece kablosu
with our
Evet.
çıkıyor. Anladım.
best cameras ever at nine ninety-nine.
Fiyatlar geliyor. bin, evet bin dolar.
We're rolling out five G to more than one hundred carriers around the world.
bin dolar. Bunu tahmin ediyorduk. bin doksan dokuz, bin yüz dolar.
This is our fastest rollout ever.
bin yüz dolar. Bunu takip ediyorduk. Aman takip ediyorduk diyorum ya.
iPhone twelve and iPhone twelve Pro will be available for pre-order this Friday, October sixteenth, and available next week on October twenty-third.
Cuma'dan itibaren siparişi veriyorsun. yirmi üçünde de geliyor.
iPhone twelve Pro Max and iPhone twelve mini will be available Pre-order starting on Friday, November sixth, and they will begin shipping on November thirteenth.
Aslanım benim. Benim mevzuya da yetişiyor. Çok güzel. Çok güzel diyelim ve bağlayalım hadi, yeter ya.